Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz paraf yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Bora 1'den 20'ye kadar doğal sayıların kareköklerini yukarıdaki gibi defterine yazdıktan sonra bunlardan irrasyonel sayı olanları kırmızı kalemle işaretlemiştir. Buna göre Bora bu kareköklü ifadelerde yüzde kaçını işaretlemiştir? Şimdi 1'den 20'ye kadar. Şimdi hepsini tek tek yazayım. İyice anlamanız için kök 2, kök 3, kök 4, kök 5, kök 6, kök 7, kök 8, kök 9, kök 10, kök 11, kök 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi arkadaşlar irrasyonel ne demekti? Kökün dışına çıkamayan. Yani tam kare olmayan. Hangileri tam kare değil? Kök 1 tam kare, kök 2 tam kare değil, kök 3 tam kare değil, kök 4 tam kare. Çünkü 2 kere 2 4. Bu da 1 kere 1 1'di. 2 kere 2 4'tü. Bu kök 5 tam kare değil. Kök 6 tam kare değil. Kök 7 tam kare değil. Kök 8 tam kare değil. Kök 9 tam kare. Çünkü 3 kere 3 9. Kök 10 tam kare değil. Kök 11 değil. Kök 12 değil. Kök 13 değil. Kök 14 değil. Kök 15 değil. 4 kere 4 16. 17 değil. 18 değil. 19 değil. 20 değil. Kaç tane var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tanesi değil. Tamamı kaçtır arkadaşlar? Tamamı 20. 16 bölü 20. Bize yüzdesini sorduğu için ne yapmam lazım? 5 ile genişletmem lazım. 16 ile 5 çarptım ne oldu? 80. 20 ile 5 çarptım ne oldu? 100. Yani %80. Cevabım A seçeneğidir arkadaşlar. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.